Zehra. Bakara 89 ve 91. ayetlerde geçen musaddikan lima ma'ahu tabiri o günkü ellerinde bulunan Tevrat'ı mı kastediyor? Şimdi o günkü ellerinde bulunan Tevrat, bugünkü Tevrat, o günkü İncil, bugünkü İncil aynı, fark etmiyor. Şimdi onun o Tevrat'ın, İncil'in tamamını tasdik etmiyor. Bakın az önce de okudum. Yani orada olanlardan tasdik ettikleri var. Onun için Kur'an-ı Kerim'le karşılaştırdığın zaman Tevrat, İncil tasdik ettikleri var, etmedikleri vardır. Onlar zaten çok rahat bir şekilde ayırt edilir. Çok rahat bir şekilde ayırt edilir. Yani tamamını tasdik ediyor diye bir anlam yok. Onun içerisine katılmış olanları tasdik etmiyor Kur'an-ı Kerim.